Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk, bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle çok kolay iki sıradan oluşan güzel bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle pudra rengi bir ipini seçtim. Şişlerim 4 numara, ilmek kat sayım 4 ve 4'ün katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Şimdi hemen ben modelimi yapabileceğim kadar ilmek yaptım ve biraz da lastik uygulaması yaptım. Modelime başlayacağım. Modelime başlamadan önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi modelime başlayacağım. Ondan önce bir sıra bir ters örgü yapacağım. Modele ait değil bu sıra. Çünkü önden güzel görünsün diye şöyle arka yüzden lastikten sonra bir sıra ters öreyim. Ön taraftan modelimiz başlarken düzgün dursun. Evet, şimdi bir sıra şöyle arkadan ters örgü ördüm. Önden bir sıra düz görünüyor. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ilmek var. İki ilmeğin yanından batıyorum. Direkt yanından şöyle hiçbir yere batmadan ilmeğin hemen arkasından battım. Bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İki ilmekten 3 tane ilmek çıkardım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. 4 tane ilmekten 4 tane ilmek elde ettim. Tekrar önümdeki iki ilmeğin ikincisinin arkasından direkt batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Ve önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Yine 4 tane ilmek yaptım. İki ilmeğin ikinci ilmeğin arkasından batıyorum. Bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum.
İki ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çekiyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Ve iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Son 4 ilmeğime geldim. İki ilmeğin yani ikinci ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir ilmek çıkardım. 3. 2 ilmeğe birlikte battım. Bir ilmek çıkardım. 4. Kenar ilmeğini de düz aldım. Birinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Birinci modelin ikinci ve son sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde ipi karşıya alayım şöyle. Önümde bir tane tek, bir tane üçlü, bir tane tek, bir tane üçlü. Bu şekilde ilmekler var. Bir tane olan, yani şu tekli olan ilmeği bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Önümdeki bu üçlü ilmeği ayrı ayrı teker teker ters örüyorum. 1, 2, 3. İpi karşı tarafa aldım. Tekli olan ilmeği bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu üç tane ilmeği ayrı ayrı ters olarak örüyorum. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Kenar ilmeğini de ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde bitirdim. Bir kez modeli kurmuş oldum. Modeli ikinci kez kuracağım. Daha iyi anlamanız için, acemi arkadaşlarım için. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümdeki iki ilmeğin, ikinci ilmeğin arkasından direkt şöyle hani bir yere batmadan direkt hemen kendi arkasından batıp bir tane ilmek çekiyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmek elde ettim. 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çekiyorum. Bir artırıyorum. Önümdeki iki ilmeğe batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek de böyle çıkarıyorum. Yani 4 ilmekten yine 4 ilmek elde ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde 4 ilmeğime bu işlemi uyguluyorum. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Modelim her iki sırada bir kendini tekrar ediyor.
Son iki ilmeğimin yanından battım. Bir ilmek arttırdım ve bir tane daha düz aldım. Geri kalan iki ilmeği batıp bir düz ilmek aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde 1 ve üçerli ilmekler var. Bir olan ilmeği ipi karşı tarafa alarak bir tane düz örüyorum. Üçlü olan ilmeği ipi kendimden tarafa alarak 3 tane ayrı ayrı ters örüyorum. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Modelin ikinci sıra arka yüzünde de tüm ilmeklerimi bir düz, 3 ters olarak örüyorum ve modelimi iki kez bu sırayla birlikte kurmuş oluyorum. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Şu şekilde modelimi iki kez kurdum. İki sırada bir kendini tekrar eden, güzel, hızlı ilerleyen bir model. Daha büyük bir parçada da şu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi yeleklerde, hırkalarda, croplarda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Modelim iki sıradan oluşuyor ve çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın. Modelimi, videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, çevrenizle paylaşırsanız çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.